Aras, bana muzu bulabilir misin?
Evet.
Nerede muz?
Ben biliyorum. İşte burada.
Teşekkür ederim.
Kurumuş altı ama. Kurumuş altı.
Altı ne olmuş?
Kurumuş.
Peki karpuz adamı bulabilir misin? Karpuz adam. Karpuz nerede?
Görmüş. Düş. Gördüm.
Teşekkürler.
Alanını. Bu
Kiraz var mı acaba?
Flash vlog.
Kiraz nerede? Karıştır bakalım. Sanki gördüm ben ama. Biraz şöyle karıştıralım. Az önce buradaydı Aras. Al, nerede kiraz bakalım?
Uy.
Evet.
Altın nerede?
Gözlük bulabilir misin?
İşte kolcuk burada.
Vinç nerede? Vinç.
Beş burada. Ben geliyordum.
Vinç nerede?
Bana. İşte biz.
Evet. Zürafa. O zürafa mı?
Bu lastik. Bu tekerlelastik diyorlar.
Evet.
Zürafa buldum bir tane.
Goril nerede?
Golün geliyor. Bak golün geliyor. Bak golün gelmiş.
Teşekkür ederim.
Domates adam.
Domates adam.
Bu domates. Bir de köpek.
Köpek. Peki kurt nerede Aras? Kurt. Kurt dilini çıkarmış bizi bekliyor. Bakalım neredeymiş bu kurt?
<laughs> Doldum ben. Hmm.
Nerede kurt?
Yengeç.
Davul nerede Aras? Davul da gördüm ben.
Davul.
Evet. Niloya.
Buldum Lilo. La ben ben Lilo Lilo'm. Bak bu da toz.
Niloya'nın şarkısını söyleyebilir misin?
Evet.
Söyle.
Buraya.